Şimdi Toca Boca'yı söyleyeyim. Şimdi buradan başlayacağız. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber girdim. Çocuklar, hadi beraber yemek yiyelim mi? Hayır ya, ben yemeyeceğim. Hani ben yemeyeceğim, yemek istemiyorum. Tamam. Ne yapalım o zaman? Akşam oldu, hadi yatalım. Aha, işçi geldi. Lambaları kursun bari. <laughs> Kurdu işçi. Şimdi ne yapalım? Ben şarkı söyleyeceğim. Söylüyorum. Saatler geçmiyor. Rüzgar artık esmiyor. Bana senden kalan hatıralar da yetmiyor. Ellerim üşüyor. Fotoğraflar konuşmuyor. Bu zalim dünyada hiçbir şey beni ısıtmıyor. Bitti. Bravo anne, bravo. Bravo anne. Bravo. Bravo hanım. Ben de söyleyeceğim. Sen bunu söyle.
Aa, patiyi söyleyelim. Zaten ikimiz de biliyorsunuz. Çocuklar siz trambolinde zıplayın. Tamam. Hadi gel kardeşim. Yuhuu. Huu. Dur lan. Lan dur. Tup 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 tup. Çok eğlenceli. Çok eğlenceli yani. Hadi söyleyelim. İlk ben sonra sen. Sen şu, ay, burada söylemeyelim. Bir de söylesek bir yerde. Yok. Burada şey rap söylüyoruz değil mi? Rap, evet rap söylüyoruz. Sen öyle hızlı. Gel orada söyleyeceğim. İçeride söyleyelim. Şöyle. İlk ben. Time to run like you want to, baby. Time to run like you want me. I two to run like you want to. Crazy, I had a me, me at the ah, pata pata, ah, pata pata, ah, pata pata. Aha, aha, ah, pata pata, ah, pata pata, ah, pata pata, ah, aha, aha. Kiss it face, kiss it face, kiss it on, yeah. I'm trying to see real. Uh-huh, uh-huh. Eh, hard, hard, another one, yeah. I'm trying to see real. Time to run. Turn to one like you want to, baby. Turn to one like you want me. Hard, two to one like you want to. Crazy, I had a run, meet me at the ah, pata pata, ah, pata pata, ah, pata pata, ah, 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 pata pata, pata pata, ah, pata pata, ah, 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 pata pata, ah, pata pata, ah, pata pata, ah, aha, aha, ah, pata pata, ah, pata pata, ah, pata pata, ah, oho, oho. Çok güzel söyledik ya. Evet. Bir yandan da yorulduk. Evet. Uyuyalım ya. Tamam. Şuraya koyayım. Gel. Çocuklar uyku vakti. Ya anne tamam ya. Tamam anne. Gidiyor. Sizi yatağınıza götüreceğiz şimdi.
Kim yukarıda yatacak? Anne ben yatayım. Hayır ben. Sen. Kızlar yukarıda yatar. Delikanlı adam yerde yatar. Kızların istediği olur. Erkekler de kabul eder. Tamam ya. Öf, çık. Yattım bile. Ben de. Ay bey ya çok uykum geldi. Tamam hadi gidelim. Hadi gel. Şuradan tırmanayım. Şurada ben yatayım. Sıcaklarımda sen yatarsın tamam. Hadi kendi kenarında ben yatıyorum zaten. Ah sabah oldu. Numara yapayım da okula gitmemek istiyorum çünkü. Ay bey kalk ya. İşe gideceksin. Tamam tamam ya. Evet. Saklanalım gel kardeşim. Aman o şaka mı? Saklanıyor mu? Görünüyor mu? Hı, görünmüyorum ya. Ben öz gizli yerime geçeyim. Burası zaten hiç kullanılmıyor. Hı. Bey gel çocuğu uyandıralım. Sen zaten üstüne giymişsin. Sen böyle gidiyorsun. Efe, Efe. Hadi kalk Efe. Ya yine mi okul? Yatmayacağım. Kalkmayacağım anne. Efe yapma böyle ama. Öf, tamam anne ya. Burada kardeşin nerede? Ne kardeş? Wednesday mi? Wednesday. Aa, Wednesday yok. Wednesday nerede? Ya öf ya. Nerede? Cimcime nerede? Neyse ben uyuyorum ya. Son biraz daha uyuyalım. Daha çok erken. Ben de geleceğim yani. Hey. Ya ben sakladığımda kıyafetleri almayı unutmuşum.
Heh. Niye ya? Gitar yok ki bizim evde. Şurada bir hatıra olarak. Tabletini alacağım. Şimdi hadi bay bay. Eyvah ya. Değil. Biraz uyumuştum. Sabah olmuş. Ya geç kaldık. Oğlum hadi kalk. Ya anne bismillahirrahmanirrahim ya. Tövbe estağfurullah ya. Uyuyacağım ben ya. Bismillahirrahmanirrahim anne ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bismillah dedim ya. Ne yapıyorsun anne ya? <laughs> Allah'ım yarabbim. Hay deli ya. Deli deli. Deli misin sen? Anne tövbe estağfurullah. Sabah uyandırılır mı ya? Okul ya, okul yüzünden mi ya? Evet tabii ki de. Yürü yürü. Delikanlı adam böyle yapmaz hem. Tamam ya. Tövbe estağfurullah. Evet evet. <laughs> Yuh. Wednesday nerede hem? Wednesday'i uyandırmıyorsunuz. Wednesday. Ha, tamam ya, tamam çıkıp uyandırayım. Wednesday. Wednesday. Wednesday yok. Wednesday yok. Nerede? Yoksa dolaba mı girmiş bu fare? Burada da yok. Ama bunu çekmem lazım. Arkadaşlar şu an Wednesday kayıp. Yani yok. Bilmiyorum. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum yani. <laughs> Gel çocuğum. Hemen hemen gidiyoruz. Hemen gel. Nerede o? Cimcime. Nerede? Ya sen burada mısın ya?
Sen niye şakanca mı? Bu da bu yaman enayi. Kaçtı bu. Nereye kaçtı? Gel lan buraya. Sen kal ya da. Üstünü giy. Lan üstünü giy. Tamam ya. Nerede? Nerede bu şımarık kız? Aha buradasın. Kucağıma aldım seni. Kucağıma aldım seni. Ama tablet ne? Allah'ım yarabbim ya. Allah'ım. Sen ne kadar böyle yaramazsın ya. Seni bakıcı göndereyim mi size? He? Ben size bakıcı göndereyim mi? Hayır ya. Tamam hadi gidelim. Lan gel. Tamam geliyorum ya. Tamam geliyorum. Hadi gidelim. Evet geldik çocuklar. Burası okulunuz, beğendiniz mi? Ben hiç beğenmedim çünkü ben renkleri sevmem. Burada bir sürü acayip kitaplara baksana. Şuraya baksana hem. Siyah bir şey yok mu? Mesela ben burayı beğendim. Betonları beğendim. Ama bazı kötü şeyler de oluyor. Değil mi? Kızım yapma, inatlaşma. Sen ne ara oraya çıktın? Ben çıkarım. Bak. Hoppala diye çıkarım. Kimseye cevabım olmaz. Anladınız mı beni? Ben sırama geçiyorum. Bu ne be? Bunlar ne? Hocam ne? Hocam siz neden böyle? Kucağına alacak mısın beni? Hu alırsın. Geçeyim şuraya bari. Lan merhaba. Ki sen bana mı dedin? Evet sana dedim. Ben kimseyle muhatap olmam. Anladın mı? Anladım abla. Otur yerine şimdi. Otur dedim. Tamam abla kızma. Sen ne cüretle benim öğrencilerime kızarsın? Sana mı soracağım lan? He? Sana mı soracağım? Sana ne? Allah'ım yarabbim ya. Cevabım sana ne? Allah'ım yarabbim çıldırıyorlar. Çıldırıyorum ha. Şöyle kadınlara. Karıya.
Burada bir şey var mı? Yani yokmuş ya. Kahve içecektim. Hadi otur. Hoca ne yapıyorsun sen ya? Git Allah'ın aşkına ya. Çakarım böyle. Akıllı ol lan. Sen ne cüretle benim kardeşimi kızdırırsın, ağlatırsın. He? Sen ne cüretle benim kardeşimi yaparsın? Hı? Sen ne cüretle benim kardeşime öyle şeyler dersin? Sen kimsin ya? Bismillahirrahmanirrahim. Allah! Ben sana vururum. Sen bana vuramazsın. Tamam mı? Tamam abi. Bundan sonra da kimse bana bulaşmasın ve kardeşime. Yürü git. Ya. Bir videomuzun sonuna geldik. Sonuna geldik. Hadi bay bay. Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutma.